Sen bakkaldan mı geldin? Ne aldın yine kendine?
Bir yumurta.
Ozmo sürpriz yumurta, hem de iki tane. Hadi açalım.
Akıcı dikten içinde.
Evet. Hadi açalım bakalım. Ben çok merak ediyorum. Ama gel şöyle odana gidelim.
Bunu açıyorum.
Hadi gel. Masanın üstüne koy bakayım neler çıkacak içinden.
Ben evde bunu istiyorum. Bunu.
Tamam. Çık aç bakalım.
Bunu.
Sıcaktan erimiş olabilir. Dolapta dinlendirse miydik acaba?
Ben evde bunu açacağım.
Tamam, aç bakalım.
Neden?
Tamam, ver bakalım, açalım.
Ne diyecek gideceğim?
Ne çıkacak? Hangi oyuncak çıkacak? Eymen, bu sıcakta erimiş.
Ya anne, ben
Çikolatası tam çıkmıyor. Ver bakayım. Sana dolapta dinlendirelim dedim.
bu öyle mi?
O da erimiş. Bence onu dolapta bekletelim. Sen bunun yine de şeyine bak. İçinden çıkan yumurtadan oyuncağına bak. Şey yaparız. Öbürünü de dinlendirdikten sonra açarız, tamam mı? Dur bakalım. Dur, az kaldı.
Dur anne, diyeceğim. Ne diyorum ben anne?
Heyecanlanıyor musun? Al yumurtayı.
Anne ben evde birini alacağım.
Tamam, bak bak ben alayım. Çikolatasını buzluğa koyalım. Donsun.
Anne dur.
Temizleyelim önce.
Ben neden geleceğim işte.
Gel Eymen. Şöyle yapayım. Dur bir dakika. Hı.
Aa, araba düştü. İşte onun hareketi bitmedi.
Bakayım. Arkadaş, öbürünü sakın açma. Çikolatası erimiş. Evet arkadaşlar, bakalım neler çıkmış.
Araba. Araba.
Hı. Ha, bu arabadan çıkmış. Şimdi bunu yapalım. Önce tekerlekleri buraya koyuyoruz.
Bakayım bakayım.
Şimdi.
Dur anneciğim.
Anne bu ne? Ne bu?
Bakayım. O içinden çıkan bir kağıt.
Ne?
Hadi oldu mu?
Oldu.
Ay arabamız bile çikolata olmuş Eymen.
Evet.
Bir dakika arkadaşlar, bunu takamıyoruz.
Dur dur.
Dur, tek elle yaptığım için olmuyor galiba.
Anne dur bunu yiyeyim.
Dur Eymen.
İpleri nerede anne ipleri? İpleri. İpleri nerede anne?
Öbürü donsun. Evet, böyle bir araba çıktı. Öbüründe donduktan sonra açalım, tamam mı?
Anne bak ip abi. İp abi. Yakin gülüyorlar anne.
Bakayım.
Yakin gülüyorlar.
Evet anne.
Yakin gülüyorlar.
Şimdi ikincisini açıyoruz.
Bu ne yapıyor?
Aç bakalım. Biraz dondurucuda beklettik.
Anne bu ne yapıyor?
O kahkaha atan emoji bakayım.
Bu gülüyor.
Evet, gülüyor anneciğim. Aç bakalım. Bu ikincisinden ne çıkacak acaba? Birincisinden küçük bir araba çıktı.
Ay, açmıyorum. Açmıyorum anne.
Ver anneciğim.
Bu da benim anne ben merak ediyorum.
Çok mu merak ediyorsun?
Ben heyecanlanıyorum.
Biraz eridiği için sıcakta eve gelene kadar biraz yüzünün şekli bozulmuş. Hadi çikolatasını ye bakalım.
İyi.
Tamam, şimdi içindeki yumurtayı çıkarabilecek misin? Hadi böyle ortadan onu. Eymen. Çıkar sarı yumurtayı. Daha sonra yersin anne.
Gidiyorum. Şimdi
Tamam. Ver şimdi bana, ben temizleyeyim yumurtanı.
hadi demimi yapayım.
Evet. Açtık bakalım bundan ne çıkacak.
Ha, burada da araba gitti.
Ya yine mi araba çıktı?
Gitti, bibi gitti.
Bakalım.
Bu motor.
Ha, bundan motosiklet çıktı.
Motor, bu da araba.
Evet anneciğim. Bakalım şimdi bunu nasıl yapacağız? Bu arabamızdı. Bu da motosiklet. Motorsikleti de yaptık. Bakalım Eymen nasılmış? Evet, bizim iki Ozmo yumurtamızdan bir araba, bir de motosiklet çıktı. Elini çek bakayım Eymen. Bakın böyle çok güzel.
Bana olmuyor bu. Büyükler olmuyor bana cidden.
Eymen bu arada her yerin çikolata olmuş. Nasıl yedin Ozmo yumurtanı ya?
Bunu bilemiyorum ben.
Evet, binemiyorsun, o küçük.
Buna bilemiyorum.
Evet anneciğim. Hadi bay bay yapalım.
Yeni dedi.
Kanalımıza abone olun.